Merhaba dostlarım, kandiliniz mübarek olsun. Peygamberimizin dünyayı şereflendirdiği Kur'an ifadesiyle وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ buyurduğu Rabbimizin, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik ey Habibim dediği işte o doğum gününde, Peygamberimizin kutlu doğumunda bugün size ben Mevlid Kandilinde yapabileceğimiz, okuyabileceğimiz bir güzel dilek duası öğreteceğim. Hacetlerimizin, dualarımızın, dileklerimizin gerçekleşmesi için. İnşallah bu duamızı öğrenelim. Ondan sonra bir de sürprizim olacak kardeşlerime. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda birer tane amin yazmayı unutmayın. Yorumlara kandil dualarımızı yazalım. Duaya ihtiyacım var diye yazan kardeşlerimizi görürseniz yorumlarda onlara da dua edelim, tamam mı? Dua isteyenler duaya ihtiyacım var diye yazsınlar. Sevgili dostlar, şimdi her gün tabii okuyabileceğimiz dualar, zikirler var, esmalar var, tesbihler var. Bunları ben size gün gün anlatıyorum, zaten biliyorsunuz. Bugün kardeşlerimize Allah'ın izniyle çok güzel bir kandilli okunacak özellikle dilek duası öğreteceğim. Efendimizin okuduğu dualar, Allah dostlarının okuduğu dualar, hadislerde geçen dualar, Kerim kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'da yer bulan dua ayetleri vesaireler çok var. Ben de özellikle bunlardan sizlere naklediyorum. Şimdi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın okuduğu bir hacet duası var. Diyor ki hocalarımız, Rabbimizden bir isteği olan kişi önce peygamber dualarıyla Allah-u Teala'ya dua etmeli. Değil mi? Alemlere nur olarak gönderilen, bugün kutlu doğumunu idrak ettiğimiz, kutladığımız Peygamberimizin bir dilek duasını okuyalım. Ee, sahih hadisi şerif Teberani kaynaklı, yani Allah Teala'ya namazla, duayla seslenmeli bir duası olan kişi değil mi? Şimdi Arapçasını da okuyacağım bu duaların, Türkçesini de okuyacağım size. Dua şöyle, beraber okuyalım, kelime kelime okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Söyleyin. Allahümme aslih zâte beynina ve ellif beyne kulubina vehdina subulesselam ve neccina minez-zulümati ilen nur.
Ve cennibel fevahişe ve zahara minha ve ma batan. Allahümme barik lena fi esma'ina ve absarina ve kulubina ve ezvacina ve zürriyatina ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ve cealna şakirine li ni'meti muhnine biha ve kabiline leha ve etemmeha aleyna. Amin, amin, amin. Ya Rabbi, Ya Rabbi kardeşlerimizle aramızı ıslah et. Ailemiz, sevdiklerimizle aramızı ıslah et. Ya Rabbi <clears throat> kalplerimizi birleştir. Ya Rabbi bizi esenlik yollarına ilet. Ya Rabbi bizi zulmetten kurtar. Ya Rabbi bizi nura kavuştur. Ya Rabbi bizi açık gizli bütün kötülüklerden, fenalıklardan, bizi, çoluk çocuğumuzu, amin diyen bütün kardeşlerimi uzaklaştır ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin kulaklarımız, gözlerimiz, kalplerimiz, eşlerimiz, çoluk çocuklarımız, neslimiz konunda, konusunda, hususunda bize feyzu bereket ver ya Rabbi. Tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Şüphe yok ki sen tevbeleri kabul eden büyük rahmet sahibisin ya Rab. Bizleri sayısız nimetine sena ederek şükreden kullarından eyle ya Rabbi. Ve nimetini üzerimize tamamlayıver ya Rabbi. Amin, amin, amin ya Rabbel alemin. Değerli kardeşlerim, bu duayı okuyalım. Mümkünse bir sadaka verelim. Bak, güvendiğiniz vakıflara, kuruluşlara iyi araştırın tabii. Çok böyle şeyler de duyuyoruz. Bazen üzücü şeyler de duyuyoruz. Hayır hasenat yaparken özellikle böyle kurumlara falan bir yere verirken araştırın. En kötü yani normalde çevrenizden tanıdığınız, bildiğiniz insanlara verin. Konu komşudan, akrabalardan, etrafınızdan. Bakın etrafında kimse bulamadın o zaman. Çünkü önce yakından başlayacaksın, sonra uzağa. Adamın yan komşusu kirasını ödeyememiş, faturası birikmiş, çocuğu okula başlayacak, çocuğuna bir ayakkabı alamamış. Sen o yurt dışına şey gönderiyorsun. Ta oraya da gönderdi ama önce yakının. Önce yakının. Cenab-ı Allah önce komşuyu soracak. Anladın mı? Bu çok önemli. Dediğimi yanlış anlamayın ama önemli bir altını çiziyorum. Çok hassas bir konudur bu. Tırnak içinde paylaşmış olayım sizlerle. Hocam bir de bak ya benim dualarım hiç kabul olmuyor. Ya benim nasibim mi bağlı? Benim bereketim yok, nasibim yok, kısmetim yok. Bir bereketsizlik, nasipsizlik, uğursuzluk, şanssızlık var üzerimde. Yani maddi sıkıntılarım bitmiyor, borcum, derdim bitmiyor. Anladın mı? Yani çalıştığımdan bir bereket göremiyorum. Zenginlik nimetine bir türlü erişemedim diyenler.
İşte ailevi sıkıntılarım var hocam. Okuyorum okuyorum, dualar okuyorum, bir türlü olmuyor. Acaba ben bir yerde yanlış mı yapıyorum diyenler. Bak şimdi okuyacağınız duayı öğrettim size. Bu bir. İkincisi hocam sizin için bak mübarek kandilde bir dua kolyesi hazırladım. Bunu da göndereyim size hocam bugün. Yıllardır ben anlattım bu duaları. Bugün YouTube'dan kardeşlerimize söylüyorum. Kırmızı Yemen akik taşına yazdırdım. Çerçevesi dokuz yüz yirmi beş ayar orijinal gümüş. Neden akik taşı dersen hadisi şerif var. Akik taşı doğal taşlar arasındaki hadisi şerif bulunan hakkında tek doğal taştır. Berekettir, hayırdır. Üzerinde bulunması kötü enerjileri uzaklaştırır. Ve Cenab-ı Allah'ın İdris Aleyhisselam'a öğrettiği, İsa Aleyhisselam'ın, Resulullah Aleyhisselam'ın da okuduğu dualardan iki tane duayı seçtik. O kırk tanedir bu duaların aslı. Bak tamamı burada yazıyor. Birazdan detaylı göstereceğim. Bu duaların üçüncü ve on beşincisini kolyeye yazdım. Maddi sıkıntısı, borcu olanlar, dünyalık dertleri bitmeyenler, parasal anlamda, ekonomik anlamda problemler, dertler bitmiyor hocam. Çalışıyoruz, çalışıyoruz, iki maaş, üç maaş giriyor eve ama bir şey yok elde avuçta diyenler. Bereket duası yazdırdım hocam. Üzerinde inanarak taşıyanlar çok fayda gördüler Allah'ın izniyle. Kısmeti bağlı olanlar, nasipsizliği olanlar, korkular, evhamlar, vesveseler, takıntılar, eşinden, evladından şikayetçi olan, arkadaş çevresi kötü, işte kötü alışkanlığa düştü, kötü yola düştü, sıkıntılar başladı, kavgalar başladı, evde soğukluk başladı, muhabbet bitti diyenler. Nazar olabilir, sihir, büyü olabilir, çocukların yanlış kararları olabilir, kötü arkadaşa uymuş olabilir. Ne yapacağız hocam? O çoluğumuza, çocuğumuza, kendimize, eşimize, üzerimizde taşıyabileceğimiz bu dua kolyesinden bir tane takacağız. Erkek, kadın herkes alabilir, takabilir. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazın. Hemen size de göndereyim. Hocam mübarek kandil. Kolyeden alan herkese bir kandil hediyesidir. Normalde beş yüz lira desem yeri şu kitaba. YouTube'da bana en çok sorulan, radyoda, televizyonlarda en çok sorulan bu duayı nereden bulacağız? Hocam bir dua anlatmıştım falanca dua. Yazılı hali var mı diye hep sordunuz. İşte bu kitapta bulacaksınız bedava. Üç tane dua afişi hazırladım. Bir tanesi kolyede yazan duaların tamamı. İdris Peygamberimizin duaları. Bir tanesi İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı büyük korunma duası. Hizbul Masun. Bir tanesi her evde bulunmasını tavsiye ettiğim Peygamberimizin hilyesi, salavatlar, bereket duaları. Çok önemli. Ailevi sıkıntılar biter, bereketsizlik biter. Manevi sıkıntılar, psikolojik sıkıntılar, korku, evham, vesvese, ağırlık, nazar vesaire. Hepsi biter Allah'ın izniyle. İnanarak bunları evimize, iş yerimize asalım. Çoluğumuza, çocuğumuza, onların evlerine asalım. Tamam. WhatsApp'tan bana yazın. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.